Herkese selamünaleyküm. Canlı bülbül dersi. Eğitmen bülbülümüz henüz genç. Yeni ötüşe başladı. Kış aylarında olmasına rağmen ötüyor. Allah'a şükür. Bülbülümüz şöyle iki melezimize, şöyle dört meleze ders veriyorum normalde. Burada saka kuşları ile yavru sakalar ile melezler var. Şu şekilde ötüşe yeni başladı. Daha yeni adapte oluyor. Bu ilk videolar. İnşallah ilerleyen günlerde daha iyi ses tonları olacak. Şu an o da alıştırma yapıyor bildiğim kadarıyla. Şu ana kadar melezlere internetten bülbül dinlettim. Ama bundan sonra eğitmenleri bu olacak inşallah. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Bunu sizlerle beraber izleyerek göreceğiz. 4 melez yavrumuz var. 4'ü de erkek gibi. Ya biri dişi. Bu arada bir ötüyor da dişi olan. Dişi sandım. Ama diğer üçü genelde ötüyor. Ötüşe başladılar. Şu an benden biraz etkilenmiş olabilir. Kamerayı ona doğru çevirdiğimde genelde susuyor. Biraz daha alışsın. İlerleyen günlerde inşallah daha iyi bir video çekimi yapacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.